Getir köpü dök köpü, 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 getir köpü dök köpü. <laughs> Efendim?
Arif, Arif. Ne yapıyorsun ufaklık?
E, tekerleme söylüyorum.
Tamam da neden söylüyorsun?
Çünkü çok hızlı konuşmam lazım Murat. Yeni bir şarkı yapacağım. Rap, yav, yav, tarif. <laughs>
Vay! Keşkül gibi. Hadi o zaman Zekai sen de katıl bize.
Hadi bir, iki, üç. Getir köpü dök köpü, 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 getir köpü dök köpü. <laughs> Çok hızlı söyleyebiliyorum, çok hızlı.
Gerçekten çok iyiydi Arif, çok hızlısın.
Çünkü çok çalışıyorum Zekai. Sürekli tekerleme söylüyorum. <laughs>
Şekerleme mi? Olur. Ben biraz şekerleme yapayım.
Şekerleme değil Sakine abla, tekerleme. Hadi biz de söyleyelim, biz de. Tekerleme oyunu.
Olmaz. Ben oynamam bu oyunu.
Murat merak etme, biz sana yardım ederiz.
Nasıl yardım edeceksin çok merak ediyorum Zekai.
Hadi hadi oyun zamanı. Arif, Şebnem sence hangi tekerlemeyi söylesin?
<laughs> Şebnem şunu söyle. Nalbant nalları nallamalı mı nallamamalı mı?
Ne? Nalbant mı?
Nalbant ne?
E, nalbant ne?
Arif sen dedin ya nalbant diye.
E, ama ben bilmiyorum ki ne olduğunu. Tekerlemede geçiyor işte.
E, ufaklık, hiç düşünmedin mi dediğin şeyin ne anlama geldiğini?
Yo, düşünmem mi lazımdı? E, düşüneyim. Hmm, nalbant ne?
Biz de onu soruyoruz ya Arif.
O zaman işte günün kelimesi nalbant. Hadi Zekai.
Bak, koşuyor atlar, ayağında nallar. Nalları kim takar? Nalbantlar, nalbantlar. Atın ayakkabısı, naldır onların adı. Onları takanlar da nalbantlardır, nalbantlar. Hızlı gider atlar, ayağından anlar. İşte usta nalbantlar, o nalları takarlar.
Hadi Şebnem söyle tekerlemeyi.
Nalbant nalları nallamalı mı nallamamalı mı?
Şebnem çok iyiydi.
He he. Hadi o zaman söyle Yusuf. Şu yoğurdu sarımsaklasak da mı saklasak?
Evet.
Hı?
Bitirmedim ufaklık.
Ama cevap belli. Yoğurdu sarımsaklayalım. Öyle çok güzel olur. Sarımsaklı yoğurt. Yoğurt.
Yusuf, Yusuf, tekerlemeyi söylemen lazım.
Tamam söylüyorum. Sarımsaklı yoğurt.
Hayır ufaklık öyle değil. Şu yoğurdu sarımsaklasak da mı saklasak, sarımsaklamasak da mı saklasak?
Şimdi bunun aynını söylemen lazım Yusuf.
Ha, tamam peki. Şu yoğurdu sarımsaklasak. Of, çok güzel olur sarımsaklasak.
Yusuf! Şu tekerlemenin tamamını söyler misin artık?
Ama aklım hep sarımsaklı yoğurda gidiyor.
Ah, çok yanlış bir tekerleme seçtim.
Hı hı.
Tamam deniyorum. Şu yoğurdu sarımsaklasak da mı saklasak, sarımsaklamasak da mı saklasak?
İşte bu tam üç sayılıktı Yusuf. Çok güzel söyledin.
<laughs> Keşkil gibiyim. Hadi Merve sen de şunu söyle. Paşa tasıyla taşa taşa beş tas has üzüm hoşafı.
He? Hoşaf mı?
Hoşaf, hoşaf, hoşaf. Hem de üzüm hoşafı, üzüm.
E, hoşaf ne ki Yusuf?
Al işte, yine bilmiyorum.
Heh, hoş laf mı? Çok güzel çocuklar. Hep böyle birbirinize hoş laflar söyleyin.
Ama ben hoşaf dedim Sakine abla. Hoşaf muhteşem bir şeydir. İnanılmaz lezzetlidir.
Ve hoşaf günün kelimesidir. Hoş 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 hoşaf. <laughs>
Üzümü kuruttun mu? Kayısıyı buldun mu? Şekeri de koydun mu? Haydi kaynat onları. İç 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 hoşafı. Onun çok hoştur tadı. Çünkü hoşaftır adı. Tatlı tatlı içeriz. Hoşafla serinleriz. Kaynar kuru meyveler hep fokur fokur pişer. Onun çok hoştur tadı. Çünkü hoşaftır adı. Tatlı tatlı içeriz. Hoşaftır adı.
O zaman hazırsanız söylüyorum. Paşa tasıyla tasa tasa.
Aa, tekrar söyle, tekrar söyle.
Tamam Yusuf dur tekrar deneyeceğim. E, paşa tasıyla taşa Taşa beş taş haş. Of olmadı.
Yaparsın Merve. Hadi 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 hadi.
Bu sefer olacak. Paşa tasıyla taşa taşa beş taş has. Üzüm hoşafı.
Harika harika. İşte oldu Merve.
O zaman şimdi de sıra... E, Murat?
Murat nerede?
Hmm, buradayım.
Murat, Murat merak etme, ben sana yardımcı olacağım.
Peki tamam. Söyle hadi Merve.
Söyle bakalım Murat. Şu köşe yaz köşesi, bu köşe kış köşesi, ortada su şişesi.
Su köse.
Tekrar tekrar hadi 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 hadi.
Yusuf tamam bir izin ver.
Aa, Murat çok kolay. Hadi yapabilirsin. Şu köşe yaz köşesi, bu köşe kış köşesi, ortada su şişesi.
Şu köşe yaz köşesi.
Çok iyi gidiyorsun, devam.
Bu köşe e, şey bu köşe kış köşesi.
Evet evet, ortada ne vardı?
Ortada su şişesi.
Su şişesi.
Hmm, su şişesi. Ay, şu şişesi.
Sushi mi? Bayılırım.
Ha, hadi Murat yaparsın.
Ortada su şişesi.
Evet evet.
Harikasın Murat.
Oh tamam. Zekai sen kendine bir tekerleme seç, bana söyletme şimdi.
Ha, tabii ki. İşte size bir tekerleme. Gül dibi bülbül dili gibi bülbül dili gül dibi gibi.
Bu çok iyiydi Zekai.
Bülbül ne?
Aa, bülbülü bilmiyor musun? Nasıl olur?
Ya bilmiyorum işte Arif, ne yapayım?
Merak etme Murat, şimdi anlatırız. Sakine abla, Bülbül şarkısı.
Hı? Ee, <clears throat> bülbül, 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 bülbül.
Sakine abla, e, şarkı böyle değil ki.
Aa, e, nasıl şarkı?
İşte böyle, Bülbül şarkısı. Dat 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 dat.
Bir dalda oturmuş bülbül ötüyor. Sesiyle herkesi neşelendiriyor. Bak ne kadar güzel şarkı söylüyor. Haydi haydi öt bülbül, haydi öt bülbül. Çok sevimli bir kuş, adı bülbüldür. Öter öter her gün, sesi güzeldir. Söyler şarkısını, o muhteşemdir.
Haydi haydi öt bülbül. Haydi öt bülbül.
Ba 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 ba. Haydi haydi öt bülbül.
<laughs> Peki, peki şunu biliyor musunuz? Bu serviste bir dünya tekerleme şampiyonu var.
Kim Hüsnü amca? Zekai mi?
Arif mi?
Hayır, hayır. Tabii ki Hüsnü amcanız.
Tabii ki. Başka kim olacaktı ki?
<laughs>
Sen nasıl dünya tekerleme şampiyonu oldun Hüsnü amca?
<laughs> Çok kolay. Teker teker. <laughs> Yarışmaya katıldım ve tam iki yüz bin saat boyunca teker dedim.
Yok artık. Nasıl yaptın Hüsnü amca?
Bak şöyle. Teker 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 teker.
Hüsnü amca iki yüz bin saat boyunca teker mi diyecek şimdi?
Teker teker teker
Bitti ufaklıklar.
Durun durun. Ben ne yapacağımızı biliyorum. Pat!
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Teker patladı Hüsnü amca.
Teker patladı. Teker patladı.
Yo. Yo, yo.
Pat, pat.
Yo, yo.
Pat, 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 pat.
Yo, yo.
Ay Merve, e, ne kadar çok esnedin. E, beni de esnettin.
Sen de beni esnettin Sakine abla.
E, sen de beni esnettin Merve.
Zekai, benim uykumu açacak muhteşem bir icat yapar mısın?
Tabii ki bu tam zekailik bir icat. Aynen öyle Zekai. Doğru dedin. <laughs> Teşekkür ederim Zekai. Hadi çalışmaya başlayalım.
Ne, ne, ne? Ne? Ben doğru mu görüyorum?
Yok artık. Serviste iki tane Zekai var.
Güçlerimizi birleştirelim Zekai. Bence de Zekai. O zaman hazırlan Zekai. Uyku açmatik için çalışmaya başlıyoruz. Vızır vızır bir makine olacak bu. Kesinlikle vızır vızır olacak.
<laughs> İşte bu harika. İki Zekai zırıl zırıl bir icat yapıyor.
Arif, Arif. E, zırıl zırıl demedim dostum. Vızır vızır dedim. Zekai, kusura bakma ama vızır vızırı ben dedim.
Ay, benim kafam çok karıştı arkadaşlar.
Vızır vızır ne demek Zekailer?
Yusuf, bu bir ikileme dostum. Cümlede anlamı güçlendirmek için kullanılır. Yani vızır vızır şu demek. E, ben açıklarım Zekai. Asıl ben açıklarım Zekai. Ben daha zekayım, ben açıklayacağım. Ben daha zekayım, ben açıklayacağım. Ben, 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 ben. Ah.
Ay, o zaman günün ikilemesi. Aa, o zaman günün ikilemesi. Vızır vızır, vızır vızır. Dıt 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 dıt. Dıt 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 dıt.
Çok hızlı. Çok hızlı. Bak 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 çok hızlı. Her şey her şey çok hızlı. Geçiyor vızır vızır. Çok hızlı vızır vızır, arı kovanı gibi. Hızlı araba gibi, gökte bir uçak gibi. Vızır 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 vızır, jet gibi ilerleyen. İşte o vızır vızır, durmadan hareket eden. İşte o vızır vızır, koşan hızlı yürüyen. İşte o vızır vızır, durmadan hareket eden. İşte o vızır vızır, koşan hızlı yürüyen. İşte o vızır vızır, bir şey çok hızlı ise. Vızır vızır vızır. Sürekli hareketli ise. İşte o vızır vızır.
Au, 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 au. O zaman harika bir oyun oynayacağız. İkileme oyunu. Çünkü aramızda iki tane Zekai var.
Ha? İki Zekai mi? Merve sen iyi misin?
Ay, e, Zekai'ye ne oldu?
E, buradayım Merve, ne oldu?
Uf, benim kafam çok karıştı.
Bizim de kafamız karıştı Merve. Oyunu anlatmadın.
E, tamam peki. Oyun şöyle. Şimdi Zekai vızır vızır gibi bir ikileme söyleyecek. Arif de o ikilemeyi bir cümle içinde kullanmaya çalışacak.
Harika! Başla Arif. Fokur fokur.
Ee, fokur fokur ne olabilir?
İki tane Arif var.
İmdat! Bu serviste neler oluyor?
<laughs> Buldum. Arif fokur fokur bir basket attı. Ha, ben atmadım öyle bir basket. Sen mi attın? Yo, ben atmadım. E kim attı o zaman fokur fokur basketi?
Arifler, Arifler. Fokur fokur öyle bir şey değil.
Nasıl bir şey değil? Senin söylediğin gibi bir şey değilmiş işte. Ha, ben bir şey söylemedim ki Arif, sen söyledin.
Aa, bak şimdi tıslayacağım. Arifler, fokur fokur sesi dinleyin sesi.
Yani kaynayan bir şey.
<laughs> Buldum. Tenceredeki süt fokur fokur kaynıyor. <laughs> Harikasın Arif, bu tam üç sayılıktı. Aynen öyle dostum, tam üç sayılık. <laughs> e, o zaman bir dakika. E, ne oldu şimdi? Üç sayılık, üç sayılık daha. Ee, altı sayılık. Evet aynen öyle, altı sayılık. <laughs>
Oh, oh, oh. Hadi o zaman Arifler, siz bir ikileme söyleyin.
Ha, buram buram. Ee, o ne ki? Bilmem. Sen bilmiyor musun? Ben bilmiyorum. Sen de mi bilmiyorsun? Arif sen bilmiyorsan ben nasıl bileyim? Ee, doğru.
Buram buram bir kelime kokuyor.
<laughs> Kelime kokmaz ki Sakine abla. Ama şunlar kokar. Tavuk, köfte, patates, tereyağı, sucuk, sucuk, kazan dibi.
Oh, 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 oh. O zaman günün ikilemesi Arifler için gelsin. Buram buram. Da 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 da.
Ne kokuyor, ne kokuyor?
Çok güzel bir şey kokuyor. Nasıl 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 kokuyor?
Buram buram, buram buram,
güzel bir çiçek kokusu. Buram buram, buram buram, güzel bir yemek kokusu. Buram buram, buram buram, tatlı bir meyve kokusu.
Buram buram, buram buram,
bak yayılıyor işte.
O zaman cümlemi söylüyorum. Burası buram buram ufaklık kokuyor.
Ha ha ha, bu iyiydi.
Şimdi de iki Şebnem mi? Ha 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 ha. Peki. Ay.
Ne oldu ufaklık? Sana fazla mı geldik?
Ha ha ha, bu da çok iyiydi. Baksana, bence biz seninle çok iyi anlaşabiliriz.
Ee, bilmiyorum. Ben genelde pek kimseyle anlaşamam.
Aa, doğru, ben de.
Ha, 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 ha. Hı.
Tartışmanız bittiyse hadi ikilemenizi söyleyin Şebnemler.
Söylüyorum ufaklık. Şakır şakır.
Ee, hadi Yusuf, şakır şakır bir cümle içinde kullan.
Şakır şakır bir yağmur yağıyordu. <laughs> Asıl şakır şakır bir keşkül yağıyordu.
Aa, ne güzel. İki tane keşkül. İki Yusuf, iki keşkül, iki Yusuf, iki keşkül. <laughs> <laughs> Hadi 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 hadi.
Keşkül mü? Keşkül üç yer mi ufaklık?
Bence yağar. O zaman bu bir keşkül yağmuru. Keşkül yağmuru. Dürüm yağmuru.
<laughs> Ah, ah, o gün de öyle bir yağmur yağıyordu işte. Ah!
Hangi gün Hüsnü amca?
İlk kez servis kullandığım gün. Hem şakır şakır bir yağmur yağıyor hem de efil efil bir rüzgar esiyordu.
Ha? Nasıl nasıl?
Efil efil.
Ben bunu bilmiyorum. Ben de.
O zaman işte günün ikilemesi. Efil efil.
Efil efil rüzgar eser, yanağıma değer geçer. Serin serin eser gider. Efil efil rüzgar eser. Sallanıyor ağaçlar, uçuşuyor yapraklar. Efil efil bir rüzgar, serinliyor havalar. Efil efil, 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 rüzgar eser. Efil, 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 eser geçer. Efil, efil.
<laughs> İşte böyle efil efil bir rüzgar esiyordu. Servise bindim, motoru çalıştırdım ama aa, o da ne? <laughs> Servis uçmaya başladı. <laughs> Hayır Hüsnü, bu hikayede servis uçmuyor. Ee, bu hikayede ne oluyordu? Servis denizaltıya mı dönüşüyordu? <laughs> Evet evet oydu bu. Servis bir anda denizaltıya dönüştü. Denizin dibinde gidiyorum. Birden karşıma ne çıktı?
Ne çıktı?
<laughs> Bir balina. Aa! Balina değil Hüsnü. Kutup ayısı çıktı. <laughs> Denizin dibinde kutup ayısının ne işi var Hüsnü? Bunu sen mi soruyorsun Hüsnü? Uyan Merve, evine geldik. Merve mi? Merve, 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 Merve.
Merve, Merve, şşt, Merve, uyan uyan Merve, evine geldik.
Ne oldu?
Evine geldik Merve. Bütün yol uyudun. Hadi uyanma vakti.
Uyudum mu? Aa! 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 Demek hepsi rüyaymış.
Arkadaşlar çok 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 ilginç bir rüya gördüm. Herkesten iki tane vardı.
Ne biçim bir rüya bu?
Herkesten iki tane mi? Merve sen bunu ancak rüyanda görürsün.
Arkadaşlar! Bugün tıs yok. Bugün sinirlenmek yok.
Ne var peki bugün?
Doğum günü var. Bugün benim doğum günüm.
Bu harika Murat. Hadi arkadaşlar o zaman hep birlikte.
İyi ki doğdun Murat. <laughs> Bugün çok güzel bir gün. Çünkü artık bu servisin en küçüğü ben değilim.
O nasıl oluyor ufaklık?
E bugün benim doğum günüm ya işte. Büyüdüm. En küçük ben değilim artık.
Murat öyle şey olur mu dostum? Hepimiz aynı hızda büyüyoruz.
Evet ufaklık. Yani hala en küçük sensin. Sen sensin.
Hayır.
Hayır sensin.
Hayır.
Sensin.
Hmm, olmaz öyle şey. Büyüdüm ben. En küçük değilim artık.
Murat, Murat. Hani bugün sinirlenmiyordun ama.
Hmm.
Ha, ben anlamadım. Eğer bugün Murat'ın doğum günüyse o bir yaş daha büyüdü demektir. E o zaman da en küçüğümüz o değil demektir.
Arif, Arif o iş öyle değil. Herkesin aynı yıl içinde bir doğum günü var, anladın mı? Yani sadece Murat büyümüyor, herkes büyüyor. Böylece Murat yine en küçük kalmaya devam ediyor. <laughs>
He, anladım. Galiba.
Hiç sevmedim bu işi.
Murat sinirlenme. Bugün senin doğum günün. Bugün mutlu olman lazım.
Ama...
Peki sırada kimin doğum günü var biliyor musunuz? Benim! <laughs>
Senin doğum günün ne zaman Yusuf?
Sonbaharda. Doğum günümde hep yağmur yağar.
Oo, çok havalı. En sevdiğim mevsim.
Ee, sonbahar hangisiydi? Çiçeklerin açtığı mevsim mi?
Hayır Arif. Sonbahar çiçeklerin solduğu mevsim.
Ah, ben ikisini hep karıştırıyorum.
E, sonbaharda yapraklar sararır, ilkbaharda yeşerir.
Ha, ben anlamadım şimdi. Sonbahar hangisi? Yaprakların donduğu, çiçeklerin güneş açtığı mevsim mi?
Of, ufaklık karıştırdın her şeyi.
Merak etme Şebnem, şimdi hallederiz. İlk kelimemiz neydi Murat?
Sonbahar.
Da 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 da.
Başlar soğumaya havalar, sararır yeşil yapraklar. Bu hangi mevsim söyleyin? Sonbahar, hey hey sonbahar. Şıpır şıpır yağmur yağar, günler kısalmaya başlar. Bu mevsimde okul başlar. Geldi işte bak sonbahar. Sararıyor ağaçlar, dökülüyor yapraklar. Geldi işte bak sonbahar. Şıpır şıpır yağmur yağar. Pırıl pırıl rüzgar çıkar. Geldi işte bak sonbahar. Pırıl pırıl rüzgar çıkar. Geldi işte bak sonbahar.